Demirtaş'a gelelim. Demirtaş, Selahattin Demirtaş sıkıntılı partilerden bir de HDP. Evet, %8,79, belki 60 küsür tane milletvekili var. Tamam ama oyu çok daha fazla olabilirdi. Yani %12, %13 potansiyeli olan bir ülke, bir partiden bahsediyoruz. HDP, Yeşiller Sol Partisi ve cezaevinde olan Selahattin Demirtaş da bu mücadeleye katkı sağladı. Sağlayabildiği kadarıyla sağladı tabii ki. Yani cezaevinde insan ne kadar katkı sağlar? İşte tweetlerle vesaire. Onları da kaç kişi ekrana getirir, kaç kişi paylaşır? İşte evet bence de. Ne yapılması gerekiyorsa cezaevi, F tipi cezaevinden ne yapılması gerekiyorsa bence yaptı. Ya imkanlar dahilinde tabii ki. Onun dışında zaten bu kadar yani cezaevinde ne yapabilirsiniz ki? Elleriniz kolunuz bağlı. Televizyon izlersiniz, işte bir de tweet yaparsınız. Avukatınıza söylersiniz. O da bir gün iki gün gecikmeli gider. Veya ne bileyim günlük telefon konuşmanızı da böyle paylaşırsınız. Şimdi o bir açıklama yaptı ve açıklamasında da yapılan açıklamada da HDP ile aslında ayrı düştüğü noktaları anlattı. Dün sizlerle paylaştım bunu. Bir kez daha üstünden geçeyim. Profesyonellikten uzak dedi. HDP'yi eleştirdi. Ha yine de HDP'li bakın. Yine de HDP'li. O çizgide ama en azından bu öz eleştiriyi yapıyor. Geç kalınmış çalışmalar yapıldı. Bir yöre derneği gibi dedi. Amatörce yaklaşımlar bulundu dedi. Ve bugün artı gerçekte tekrar bu İrfan Aktan'ın sorularını cevapladı. Burada da aktif siyaseti bırakıyorum dedi. Dün bunun flaşı verildi. Bugün bu röportajı da sabahleyin ben okudum. Özür diliyorum diyor. Yani biz başarı sağlayamadık. Yani muhalefette bunu bile duymuyoruz yani. Kaybeden muhalefette bile ben dediler mi bilmiyorum. Özür diliyoruz seçmenden Kılıçdaroğlu veya Meral Akşener diğerleri böyle bir şey dedi mi Ahmet? Ben duymadım. Yani duydularsa da kusura bakmayın. Bu benim eksikliğimdir. En azından kaybeden bir siyasetçi evet bu özürü yapmalı. Çünkü seçmenlerini hüsrana uğrattığı için siyaseti, aktif politikayı bırakıyorum dedi. Ve kendisiyle de ilgili şu bilgileri paylaşayım. 2016 yılından beri cezaevinde Selahattin Demirtaş Edirne F tipi cezaevinde kalıyor ve gördüğümüz kadarıyla her bildiğim kadar yine kesinleşmiş bir cezası yok ve siyasi bir af çıkmadıktan sonra da eğer bu iktidar kalacak olursa bir 5 sene, bir 5 sene daha tıpkı Gezi olaylarında cezaevinde oldukları gibi, Çiğdemler gibi, ne bileyim işte Kavalalar gibi Selahattin Demirtaş'ın da cezaevinde kalacağını düşünebiliriz. Düz mantık olarak baktığımızda o da aktif siyaseti bıraktı. Ha bırak ama tabii ki çekilmeyecek Selahattin Demirtaş. Yani çekilmesi mümkün değil. Cezaevinden çıktıktan sonra partisi onu zaten hakkını teslim edecektir. Ama Cezaevi ortamında ne kadar siyaset yapabilirsiniz ki? Ne kadar etkili siyaset yapabilirsiniz? Ne var ki cezaevinden sonra yıldızı parlayan veya kitlesini harekete geçirebilecek Kürt seçmeni hareketi, hatta Kürt seçmenin yanında başka seçmenleri de yanına alabilecek bir Selahattin Demirtaş karşımıza çıkabilir. Büyük bir ihtimalle de çıkacak diye düşünüyorum. Bunun tabii ki zamanını bilemem. 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl ama yine bir zaman gelecek Selahattin Demirtaş bu siyasetin içerisinde olacak. Neticede siyasete bulaşmış, hayatını siyasetin içerisinde geçirmiş, mücadelesini vermiş. Kimi fikirlerini sevmeyebilirsiniz, tasvip etmeyebilirsiniz. Kimi fikirleri canınızı acıtabilir ama Türk siyasetinin içerisinde, Türkiye siyasetinin içerisinde olacak liderlerden biridir Selahattin Demirtaş. Şu an için aktif politikayı bıraktığını söylüyor ama çok değil, cezaevinden çıktığında yine aktif politikanın içerisinde olacak. HDP'nin şu andaki yöneticileri bu potansiyeli çünkü harekete geçiremiyorlar. Onlar da şey gibi, beyaz Kürtler gibi. Yani hele ki hoca, yani neydi ismi? Eş başkanın Pervin Buldan'la birlikte eş başkan, diğer eş başkan insanlara çok fazla dokunamıyorlar. Ve dokunamadıkları için zaten o Mithat Sancar, kusura bakmasın Mithat Bey de eleştirim bu yönde. Siz de söz hakkınızı kullanabilirsiniz. Elit kaçıyor. Yani hani beyaz Türkler diyorlar ya, yani beyaz Kürtler gibi o da insanlara, o kitleye çok fazla ulaşamıyor, dokunamıyor. Onların o mertebeye inemiyor. İnsanları dinleme mertebesinde bulunamıyor. Tıpkı Cumhuriyet Halk Partisi'nin elit vekilleri gibi, halka dokunamayan vekilleri. Saha bambaşka bir şey. Çok doğru bir cümle. Evet, cümle bu. Bak 100 tane cümle kur, etkili olmaz. Ama bir tane cümle kur, çok etkili olur. Saha bambaşka bir şey. İnsana dokunabilmek çok başka bir şey. Samimiyeti geçirebilmek çok başka bir şey. İşte bu samimiyeti geçirebilen insanlardan bir tanesiydi Selahattin Demirtaş. Dışarıda olsaydı tabii ki sonuçlar çok farklı olabilirdi. Selahattin Demirtaş'ın düşünsenize dışarıda olduğunu, hakkaniyetli, adil bir seçim yarışının olduğunu, kaç yurt dışı pasaportun verildi, yurttaşlık verildi, göçmen sayısını bildiğimizi. Bunların hepsini düşünse, ekonomik sorunlar, tamam mı? Ve bunların hepsinin olduğunu düşünün. Bu şartların olduğunu düşünün. Yani Erdoğan'ın kazanması zaten mümkün değildi o zaman. Yani şu anda adaletsiz bir seçim yarışını hep hatırlatıyorum. Evet, o süreçten geçtik. Zaten o adaletsiz seçim yarışındaki bir sözümden dolayı aldılar. Dün gittim ifademi verdim saçma bir şekilde. Neden? Sayın Savcıya da söyledim. Ben neden buradayım bilmiyorum dedim. Gülüyorum yani. O da bir şey demedi, böyle ifadesiz bir şekilde baktı. Ondan sonra işte yani bunların hepsini biliyoruz ve bunların hepsini alt alta koyduğumuzda zaten evet sonuç ortaya çıkacak diyorsunuz. Ha, makas çok olsaydı aradaki Yüzde ne bileyim 52'ye, işte %60'a, %40 gibi bir şey olsaydı, %55'e, %30, 45 gibi bir şey olsaydı, %65'e, %35 gibi bir şey olsaydı o zaman tamam ülke gitmiş derdik zaten. Yani tam artık milliyetçi, muhafazakar bu kafada insanlar. Ama %50, %50'den bahsediyoruz ve adil olmayan, adaletli bir yarıştan bahsetmiyoruz. Adaletli bir yarıştan bahsetmiyoruz. Kimileri siyasi tutuklu olarak içeride tutuluyor. İşte yurt dışından pasaport verdiğimiz insan sayısı kimine göre 3,5, kimine göre 1,5, onu da bilmiyoruz. Ortada 13 milyon lafları da dolaşıyor. Yani böyle bir durumda Erdoğan'ın kazanması kadar normal bir şey de yoktu aslında. Biraz kendimizi de hayale kaptırmışız. Hani insanlar sorgular çünkü ekonomik kriz, deprem vesaire katıyorsunuz ya işin içerisine. Belki insanlar sorgular. Bir de işte muhalefet lideri böyle sevgi dilinden bahsediliyor. Aday olan kişi ne bileyim sinirli değil, höt höt demiyor, parmak sallamıyor. İşte diyor ki en düşük maaş diyor, memur maaşını 20.500 lira, 21.500 lira yapacağım. Şuradan ÖTV'yi kaldıracağım, çiftçiden mazotun bilmem nesini kaldıracağım. Deprem bölgesine ev yapacağım ama o evlerden para 5 kuruş almayacağım, iş yerlerinden 5 kuruş para almayacağım. Buna bile inandıramıyorlar yani. Ve bu şekilde de sonuç zaten ortada.